Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar. Ee, hemen videonun başında söyleyeyim, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Ee, dediğim gibi bunu hem burcunuz için hem yükseleniniz için hem de yengeç burcu bir tanıdığınız için izleyebilirsiniz eğer isterseniz. Ben şöyle destemi karıştırırken şu an video başında olan bütün arkadaşlarım için niyetleniyorum. Sizin niyetlerinize niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız sizlere ne gibi şeylerle alakalı mesajlar verecekler. Aşk, para, eğitim, kariyer, bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Şöyle ilk kartımızın verdiği enerjiyle başlayalım. İlk kartımız aslında destemizin de ilk kartı olan Joker kartı olmuş oldu bu durumda. Ee, bize verdiği mesaj aslında diyor ki önümüzdeki iki hafta sizin için yeni başlangıçların olacağı bir hafta olacak. Bir kısmınız için aşkta olabilirken bir kısmınız da para için olabilir bu durum. Yeni bir yol başlatma durumu söz konusu. Ee, başlattığınız bu yolda da aslında tecrübeleriniz dışında yanınıza başka hiçbir şey almayacaksınız. Yani sanki sadece tecrübeleriniz, içgüdüleriniz, hissiyatlarınız, aklınız ve mantığınız. Sadece bunlar sizinle birlikte olacak ve bu yolda ilerleyeceksiniz. İlerlediğiniz yol zaman zaman tehlikeli, zaman zaman e, tehlikelerden arınmış bir yol olabilir. Nasıl olduğunun önemi yok. Her halükarda da başarı elde edebileceğiniz bir yol olacak. Çünkü bu yolu başlatabilmek bile büyük bir başarı. Çünkü siz eğer Joker kartı çıktıysa siz bu yolu başlatabilmek için o inancı kendinize almışsınız. Aşkla alakalı özellikle bir merakınız varsa aşkla ilgili mesaj veriyordur kartımız ya da parayla alakalı, eğitim durumunuzla, kariyer durumunuzla alakalı bunların hepsini de kapsıyor olabilir aslında. Ben sadece kartlarımızın verdiği bütün anlamları söyleyeceğim. Ee, hangi konuya özellikle nasıl alacağınız, kabul edeceğiniz size kalmış. Devam edelim. Burada kupa beşlisi kartımız diyor ki e, bir adım atıyorsun, hayatınla alakalı bir karar alıyorsun ve bir başarısızlık yaşadığın an ya her şeyim mahvoldu, ben bu yolda ilerleyemeyeceğim. İşte aşk konusunda ben şu kişiye güvenmiştim, olmadı, demek ki aşk hayatım hiç güzel ilerlemeyecek. Maddi anlamda yatırım yapmıştım ama bitti param ee, ya da yaptığım yatırım güzel sonuçlanmadı. Daha demek ki benim bütün e, maddi durumum hep kötü devam edecek. Eğitimde, kariyerde başarı sağlayamayacağım gibi gibi gibi. Yani bir sıkıntıyla karşılaştığınızda sanki bütün bir yol kapanmış, bütün bir yol sıkıntı içerisinde kalmış ve o yoldan artık gidebilme şansınız kalmamış gibi hissediyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Yani diyor ki sen bak üç tane kupamız devrilmiş olabilir ama iki tanesi ayakta. O zaman o iki tane ayakta olan kupayla devam edeceğiz. Kaybetmek de olacak bu seçtiğiniz yolda, hayat yolunuzda diyelim daha doğrusu.
Aşk anlamında da. Yani diyor ki ilişkilerinde bu aralar problemler yaşayacak olabilirsin. Her şeyi tam yeniden sıfırlamışken yeni bir ilişkiye başlamış olma olasılığın var arkadaşım. E, ilişkinde yeni bir soluk e, yaşamış olma olasılığın var. E, ayrılıp barışmış olma olasılığın var. Ayrılıp ondan farklı bir yol çizmiş olma. Yani dediğim şey ne biliyor musun aslında? Şimdi diyeceksiniz ki bütün ihtimalleri söylüyorsun sen. E, aslında bunlar bütün ihtimaller değildir. İlişkinizde e, ki problemlerin artması da bir ihtimaldir mesela ama ben size artacak demiyorum. Veya e, bir ilişkiye başlamak da bir ihtimaldir ama ben başlayacaksınız, e, başlamayacaksınız gibi bir durum da söylemiyorum. Yani burada bahsettiğim şey ilişki hayatınızda, aşk hayatınızda, ister hayatınızda birisi olsun ister olmasın. Yani yeni bir soluk getireceksiniz. Daha önceden almadığınız bir kararı alacaksınız ve o şekilde devam edeceksiniz. Neden e, çoğu ihtimali söylüyorum? E, bunun sebebi bazılarınız ilişkisine devam etme kararı alır ve o yolda ilerler. O onun için yeni bir karardır. Bazılarınız içinse ayrılmak yeni bir karardır. Şimdi bu bir video olduğu için elimden geldiği kadarıyla tabii ki de detaylı bakmaya çalışıyorum. Ee, ancak dediğim gibi arkadaşlar e, bütün ihtimalleri de kartların söylediği söylemek zorundayım, aktarmak zorundayım. Ama her ne şekilde olursan ol, seçtiğin yol ne olursa olsun ya da iş hayatında, para hayatında, eğitim hayatında alakalı, aile hayatında, sağlığınla alakalı. Diyor ki bir olumsuzluk olduğu zaman hemen kendini yıpratma. Hemen kendini kötü hissetme. Ee, elinde kalan şanslara bir bak. Bak burada kılıç beşlisi kartımız çıktı. Diyor ki az önceki söylediklerim aslında zaten doğruluyor. Ee, hani geçmişe bakmaktan ziyade önümüze bakmamız gereken bir dönemdeyiz. Çünkü biz yeni kararlar aldık. Yeni başarılar elde edeceğiz diyor. Senin çok küçük bir şansın olabilir etrafındaki birçok insana ee, karşın. Yani mesela bir sınava hazırlanıyorsun diyelim. Senin yeteri kadar imkanın yok. Veya çalışıyorsun, para kazanmaya çalışıyorsun. Bir başkası kadar şansı fırsatının açık olmadığını düşünüyorsun. Veya aile hayatında veya sağlık durumunla alakalı. Etrafındaki insanlara göre kendini kıyaslamayı bırak. Onlar gibi olursan sen olmanın bir anlamı kalmaz zaten. Kim bilir onlar da kim gibi olmak istiyordur. O yüzden e, bunu bir aklından atmalısın. Onun dışında eğitim hayatında ve kariyer hayatında büyük bir başarı sağlayacağını, birçok insana da e, nasıl diyeyim bir sus payı vereceğini gösteriyorum. Çünkü e, hakkınızda konuşuyor olabilirler, dedikodunuz dönüyor olabilir, kıskanılıyor olabilirsiniz. Hepsine gereken cevabı başarınızla vermiş olacaksınız. E, maddi anlamda da bu yine aynı şekilde, eğer birisinde paranız kaldıysa ve o kişiden paranızı bir türlü alamıyorsanız alacaksınız önümüzdeki günlerde.
Bunun yanı sıra arkadaşlar ee, sizin hakkınızda iftira olmuşsa ya sıkıntılı bir olay yaşanmışsa hepsine gününü gösteriyorsunuz açıkçası. Yani kısaca bunu söyleyeyim. Ee, kimsenin hakkı kalmayacak. Daha doğrusu sizin hakkınız kalmayacak. Kendi hakkınızı alacaksınız. Ee, hak ettiğiniz şeyi alacaksınız ve gayet güzel şekilde ilerleyeceksiniz diyor kartımız. Devam edelim. Güneş kartı. Aşk ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde güzel günler bizi bekliyor. Aslında ne kadar saf duygularla yaklaşırsak etrafımızdaki insanlara o kadar saf duygularla karşılıklar alırız. O kadar saf insanlarla karşılaşırız diyebilirim. Siz yine kendi doğrunuz neyse onu yapmaya devam edin. Kimse diyor diye yanlış yolu seçme yöneliminde asla ve asla olmayın. E, çünkü sizin içinizdeki o saflık ve içinizdeki o, yani bir şeyi saflıkla istemek olur ya, gönülden istemek ve hani bu istediğim şey olursa da bana da bütüne de hayırlı olsun diye dua etmek ayrı bir durumdur tabii ki. Ve bu noktada aslında çok doğru yoldasın. Ee, bu sayede de isteklerine ulaşacaksın. Yani burada çekim yasasını da aktive ettiğini görüyorum. Bunun dışında zenginlik ifadesidir güneş kartı zaten. Maddi anlamda bir zafer simgeler bize. Her ne kadar yola sen e, sıfırdan başlıyor olsan da, yola başladığın anda bile bir şeyler kaybetmiş olsan da, etrafındaki insanlar destek yerine köstek olmuş veya rakiplerin seni kıskanmış olsa da sen eninde sonunda zaferini kutlayacaksın. Devam edelim. Bak gördüğümüz gibi. Yani maddi anlamda büyük bir güç olacağını söyledim. Videonun başından beridir söylüyorum. Çünkü inanmadığınızı hissediyorum buna. Hani tam güçlü bir inanç yok şu an maddi anlamda ya o yaşayacağınız güçle alakalı. Birazcık e, korkularınız var. E, korkularınız var dememle seçtiğim kartta bir oldu zaten. E, burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, E, kendi gözünü kendin bağlıyorsun. Kendi elinde kendin bağlıyorsun. Sadece birazcık daha umutla baktığında fark edeceksin ki hayatında birçok gelişme oluyor ve bunlar hani ardı arkası kesilmeyen gelişmeler, güzel gelişmeler. Şansın bahtın açık olacak. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Özel fal için de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.